Selamünaleyküm dostlar. Yine bir video ile beraberiz. Ya kusura bakmayın, böyle akşam videosu oluyor ama anca işten geliyoruz. Ee, İki tane paketim geldi ama onların açılışını yapmak yapamadım. Daha doğrusu dükkandaydım ve çok büyük paketlerdeydi, o abartmak istemedim iyice olayı. Ee, ama bakın şu gördüğünüz ateş kolye tam bir kolyeydi. Ama başına haller geldi. Onu anlatayım ilk önce. Ya benim e, samimi olduğum arkadaşlarım bilir. Benim e, işe küçük bir skuterim var. Onunla gidip gelirim. Skuterın arka tekerleği patladı. E, biz de yapacağız diye iyice yıktık. Neyse yeni bir tane çeker siparişi verdim. Onu almaya giderken cebimden maskeyi çıkartırken bu kolyeyi de düşürmüşüm. Tabii eve, eve gidince evde fark ettim. Neyse hemen koştum, geri gittim. Benzinliğe gelmişti paket. Benzinlik yani buralarda böyle oluyor. Kargo şirketleri genellikle benzinliklerde oluyor. Benzinlikten almaya gittiğim anda tabii baktım her tarafa. Dışarıda poşetini buldum ama herhalde üzerinde araba falan geçmiş. Bir habbesi kırılmış. Neyse buna da şükür. Zaten bir bu os yani şey ateş kolyeyi almamın sebebi tesbih içindeydi. Biliyorsunuz rahmetli Yasin Yaman'ın bana yaptığı bir tane, daha doğrusu bize nasip olan diyeyim, bir şeyi var. Ateşi var. Ben onun ateşin ucuna iki tane başka ateş, yani şu tespihin fazla imame şey habbelerinden takmıştım. Aslında bu da ateş ama bunun rengi daha açık. Bu daha koyu. Hani bu e, cherry amber dedikleri koyulukta. Dedim ki hem onu alırım hem benim kendi ateşimin bazı, bunlar aynı tonda. Aynı hamur zaten. Şu, şu küçük habbelerden de üçlü bir püskül yapmayı düşünüyorum. Yani bu tam herhalde şu küçük habbeler buna tam denk gelir diye düşünüyorum. Böyle güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Birazdan zaten yakından göstereceğim de biraz hani konuşalım diye. Vallahi hayır duası almışız herhalde. Yani gittik. Yarım saat sonra gittik, yine malzeme yerinde yerde duruyor. Vallahi kim hayır duası ettiyse hepinizden <laughs> Allah razı olsun, hayır duası edenlerden de. Ya biliyorsunuz bu zaten benim sıfır yapı tesbihim. Şurada Haydar Önder'in küçük bir kukası işte. Böyle bir tesbihim var. Ee, size bir tane de şey yapayım. Neyse ya, şu kamerayı yakına alalım da şöyle önümüzde hem anlatalım hem de siz de görün. Daha güzel olsun yayınımız. İşte şu gördüğünüz gibi kolye zaten birebir şeyi. Zaten şurada bakın şu ne kadar açıktı. Şu aynı koyulukta. Onu yapacağız. Yani bunun da büyük parçalarını bunun püskülüne takarız diye planlıyorum. Ne bileyim bir tane olur, şey olur. Bunun imamesinin ucu biraz kendim yapmıştım. Küçük olmuştu. Belki büyütürüm. Hani, hani şey bir, bir nevi parça yani. Hurdacıya parça mı lazım olmaz? Hani hurdacıyız yani neticede. <laughs> Bir de aslında bunun açılış videosunu yaptım da çok beğenmedim. O yüzden o videoyu yayınlamayacağım. Ee, şey kutusu çok güzel. Bir yurt dışından, İngiltere'den geldi. Aslında menşei Fransız. Ama İngiltere'de almışlar. Ee, küçükken hani bizim şeylerimize taktığımız nazarlıklar olurdu ya. Onun gibi bir cam. Camın özelliği, bu cam şişirme bir cam. Hani şişirme derse eski usul yani. Hani böyle şişe takarlar da üfleyerek şişirler. Öyle bir cam. Murano cam diyorlar. Antika bir cam. Yani bin dokuz yüz yirmilerin otuzların zamanından kalma camlar. Şimdi hala yapılıyor mu Murano Adası'nda bilmiyorum. Şimdi diyeceksin ki abi, diyeceksiniz ki abi ne alaka? Nereden geldi bu cam sevdası? Onu da anlatayım. Ben bu ara tabii arıyorum. Şey, aradığım şey de Beykoz cam. Tabii Beykoz cam tesbihleri bulmamız çok zor. Niye zor? Cam kırılgan olduğu için, dayanıklı olmadığı için çoğu zaten kırılmış, dağılmış. İp kes, yani camın özelliği de ip kestiği için. Hani çok olanlar da zaten özel antikacıların elinde. Birkaç e, Beykoz cam dediklerine de çok inanmıyorum işin açıkçası. Yani o kadar çok kalmadı o şeylerden. Ama birkaç e, arkadaşlar bulmuş, gösterdiler. Yani cam mı ama Beykoz cam mı değil mi? Tabii ben Beykoz camı araştırırken Ee, tabii o zamanın sultanı İtalya'ya cam e, sanatını öğrenmesi için bir derviş e, Mehmet abi, Mehmet Bey mi? Tam hatırlamıyorum ismini. Mevlevi e, bir dervişi tabii becerikli demek ki onu İtalya'ya gönderiyor. Venedik'e. Venedik'in yanında Murano adasına. Yani bu camın geldiği yerde Beykoz camı öğreniyorlar. Ha, biz camı bilmiyor muyduk? Biliyorduk. Hatta ben biraz daha derine indim. Bu Murano cam ne alaka? Niye geliyor filan. Sonra tabii kaynaklarını iyice araştırdıkça daha da eskisini buldum. Aslında Murano cam İstanbul'dan gidiyor. Diyeceksiniz ki nasıl? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman Bizans o zamanlar cam ve çiniler o kadar meşhur ki Venedik şövalyeleri tabii o arada koruyor ya, onu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Seyret filminde de seyretmişsinizdir. Venedik şövalyeleri o zaman işte camcılık böyle sarraf gibi bir meslek, hani özel bir meslek, özel bir sanat, özel bir zanaat. Alıp İtalya'ya götürüyorlar, Venedik'e. Yani Venedik'te yanında da bir ada var, Murano adası. Bunlara orlar tahsil ediliyor. Aslında Murano camın aslı Bizans. Yani aslı İstanbul. Ha, Bizans ustalarının şey yaptı. Tabii bu unutuluyor, kayboluyor derken yeniden e, üçüncü Selim galiba hatırladığım kadarıyla. üçüncü Selim yeniden bu derviş ustayı gönderiyor. O gidip bu mesleği tekrar öğreniyor. Hatta e, Çeşmi Bülbül sanatı, camın üzerindeki Çeşmi Bülbül sanatının da yaratıcısıdır kendisi. Ya biliyorsunuz Çeşmi Bülbül şeyde çok yapılır bizim oltu gümüş işlemelerinde çok kullanılır. Aslında onun cam özelliği de vardır yani. Ya cam sürahi veya bardak olarak antika olarak bulabiliyoruz. Buldum da zaten internette. Ama tesbih olarak hiç bulamadım. Ben de araya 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 böyle bir Murano camın kolyesini buldum. Hani uygun bir fiyata da denk getirdim. Çoğu çok pahalı. Bunu ve boyutu da hani bir tam tesbih olabilecek bir boyutta.
Zaten el yapımı olduğun şeklinden, şemalinden belli. Buna güzel bir gümüş imame veyahut da nasıl artık bir imame olacağını bilmiyorum. Yani buna uygun bir imame nasıl yaparım? Onu da daha şey yapmadım, planlamadım. Ama düşünüyorum yani. Belki ateşten yaparım. Plastik, yani şey, antika plastik, Alman sakızı, Osmanlı <laughs> ne ne dersiniz deyin işte. E, bakalit. Hani o öyle bir şey de yapabilirim. Bilmiyorum. Hani cama ne nasıl uyar ama herhalde gümüş uyar ama bu arada da camın kırmamak için bakın bu adamlar nasıl bir düğüm atmışlar. Böyle düğüm atarak araya boşluk bırakmayı düşünüyorum. Sadece de üstteki imame olayında da değişik bir şeyler yapmayı düşünüyorum hani. Ee, bunu da öyle saklamak istiyorum. Hani bir antika cam kolyeli hikayesi de bu. Aslında hani diyeceksiniz abi ne alaka o Beykoz camla bu bir mi? Aslında değil, tabii ki değil ama e, nefsimizi köreltmek için bulduğumuz bir sistem diyelim yani. Yani şu ikisi yeni gelen şeyler. Bu kolyelerime, kolyeden tesbihlerime ve rahmetlik Yasin Ustam'ın şu püskülü için ya ileride belki hitame de yaptırabilirim ama işte dokundurmak da istemiyorum, bilmiyorum. Planım o. Vallahi bahsetmek istediğim, konuşmak istediğim konu buydu. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Ya bir şey de söyleyeyim de e, bir paylaşımda bulundum. Hani izleyicim çok olmaya değil, yani abone olmadan izleyen çok filan diye. Onu da affım yani sürçülisan ettiysem affola. Çünkü öyle bir sinir anında paylaştığım bir şeydi. Bir tane e, şey var. Neyse kötü de söylemeyeyim, bir YouTuber zanneden kendisinin bir tanesi var da çok dürüst olduğu söylese de benim testimden geçememiş bir adam. Bu naylon maylon leğen meğen diyen herif. Hatta biz ben e, yeni YouTuber'lara destek verdiğim için ne bileyim yeni bir sürü video çeken arkadaşlarım var, genç arkadaşlarım var. Hani niye destekliyormuşum, niye öyleyse o amaçla yapılmış. İşte zaten çok seyredilsem öyle olurmuş. Ona bir cevaptı ama çok da önemli değil zaten. Hani gale almaya da gerek yok. Sadece açıklamak istedim. Yani kusuruma bakmayın. Biz de insanoğluyuz. Bazen nefsimize e, hakim olamıyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.